Halkla ilişkiler ve ulaşılabilirlik faaliyetlerine önem veren Selçuklu Belediyesi Hizmet Masası aracılığıyla belediye ve vatandaş arasında güçlü iletişim ağı sağlıyor. Bu kapsamda Selçuklu Belediyesi Hizmet Masası elektronik posta, cimer, telefon, sosyal medya gibi farklı iletişim noktalarından iki bin yirmi iki yılında yüz doksan üç bin iki yüz on dört talep aldı. otuz bir bin dört yüz otuz altı vatandaş belediye binasına giderek hizmet masasına dilekçe yoluyla başvurdu. otuz iki bin beş yüz seksen iki vatandaşsa Selçuklu Belediyesi çağrı hatları üzerinden ulaşarak talep ve istekte bulundu. Vatandaşların istek ve ihtiyaçları doğrultusunda çözüm odaklı hizmet anlayışıyla çalıştıklarını ifade eden Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, gönül belediyeciliği ilkesi doğrultusunda hemşehrilerimize kapılarımız her zaman açık. Bu amaçla iletişim kanallarımızı da açık tutuyor, vatandaşların ihtiyaçlarına cevap vermek için çalışıyoruz. Memnuniyeti en üst seviyede tutmanın gayreti içerisindeyiz. Hizmet alan vatandaşlarımızın mutluluğu bizleri de mutlu ediyor, dedi.